La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Güç ve kuvvet sadece yüce ve büyük olan Allah'ın elindedir. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri Hayber gazasına giderken mahiyetinde bulunan ashab-ı kiram bir vadiye vardık da yüksek sesle tekbir ve tehlil ederek bağıra bağıra zikrullah etmeye başladılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, kendinize rıfkı merhamet ediniz. Zira siz ne sağıra ne de gaibe dua ediyorsunuz. Ancak her şeyi hakkıyla işiten ve size sizden yakın olan Allah'a dua ediyorsunuz. Ve Allah-u Teala Hazretleri siz nerede olursanız beraberinizdedir buyurdu. Ebu Musa diyor ki, o esnada ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin hayvanının arkasında birlikte beraberdim. Ve lisanımla la havle ve la kuvvete illa billah diyordum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bana hitaben, ey Abdullah bin Kays buyurdu. Ben de icabetle lebbeyk ya Resulallah dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bana hitaben, ben sana cennet-i alânın hazinelerinden bir hazineye delalet edeyim mi buyurunca ben hemen, babam ve anam sana feda olsun ya Resulallah, evet irşad ediniz dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri, la havle ve la kuvvete illa billah. Masiyetten sakınmak ve taat ibadetlerde kuvvet ve kudret ancak Allah-u Teala'nın tevfiki Rabbaniyesi ve irade-i sübhaniyesiyledir buyurdu. Buhari. Yani cümle alemin müdebbir hakikisi ve mutasarrıfı hepsinin halıkı olan Allah Sübhanehu ve Teala Hazretleridir demektir. Ezan okunurken söylenir. Ömer bin Hattab radıyallahu anh bu cümle ile ilgili olarak şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müezzin Allahu Ekber, Allahu Ekber dediği vakit sizden biriniz Allahu Ekber, Allahu Ekber der. Sonra müezzin Eşhedü en la ilahe illallah dediği vakit o da eşhedü en la ilahe illallah derse, sonra müezzin eşhedü enne Muhammedun Resulullah dediği vakit o da eşhedü enne Muhammedun Resulullah derse, müezzin hayye ala salah dediği vakit o da la havle ve la kuvvete illa billah der. Sonra müezzin hayye alel felah dediği vakit o da la havle ve la kuvvete illa billah derse, sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber dediğinde o da Allahu Ekber, Allahu Ekber derse, sonra müezzin La ilahe illallah dediği vakit o da bütün kalbiyle La ilahe illallah derse cennete girer buyurdular. Müslim. Ashabtan Abdullah bin Zübeyir her namazının sonunda selam verdiği vakit şöyle derdi: Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yalnız O vardır, şeriki yoktur. Mülk O'nundur, hamd O'na mahsustur. O hem her şeye kadirdir, güç ve kuvvet ancak Allah'a mahsustur. Yani la havle ve la kuvvete illa billah. Biz de ancak O'na ibadet ederiz. Nimet O'nun, fazilet O'nun, güzel sena, övgü de O'nundur. İbn-i Zübeyir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her namazın sonunda bunlarla tehlil yapardı demiştir. Müslim. Enes bin Malik tarafından rivayet edilen bir hadiste Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Evinden çıkarken şu duayı okuyan kişiye bu dua kafidir. O adam muhafaza altına alınır, şeytan da o adamdan uzaklaşıp bir kenara çekilir. O dua Bismillahi tevekkeltü alallahi la havle ve la kuvvete illa billah'tır. Tirmizi. La havle ve la kuvvete illa billah duasının okunduğu, zikrinin okunduğu bir başka yerde Hacerül Esved'in karşısıdır. Her kim günde 100 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim derse, günahları denizin köpükleri kadar da olsa bağışlanır. Tirmizi. Her kim sabahleyin 3 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim derse, o gün ona hiçbir şey zarar vermez. Tirmizi. Her kim geceleyin 3 defa La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim derse, o gece ona hiçbir şey zarar vermez. Tirmizi.
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim ifadesi Müslümanların, müminlerin sık sık zikretmesi gereken zikirdir. Bu zikir Müslümanlara Allah'a tevekkül etmeyi, ondan yardım istemeyi ve ona sığınmayı hatırlatır. La havle ve la kuvvete duasını okuma adeti hakkında alimlerimiz tarafından en yaygın okunma şekli 1000 keredir. Bu kısa zikir, müezzin ezan okurken, namazlardan sonra, bir yolculuk esnasında, yolculuk dönüşünde veya yapılan herhangi bir hayırlı iş ve amelden sonra veyahut da herhangi bir zaman ve mekana bağlı olmaksızın uygun olan her yer ve zamanda bizzat Peygamber Efendimiz tarafından okunmuş ve ashabına da tavsiye edilmiştir. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diyen, sonra da bağışlanmayı dileyen bağışlanır, dua edenin de duası kabul edilir. Abdest alanın ve namaz kılanın namazı makbul olur. Buhari.